Merhaba sevgili dostlarım. Bugün orkidelere verilecek su, gübre ve ekstra çiçek arkadaşlar. Çiçekleri nasıl açılır, tomurcuklar nasıl fazlasıyla e, çiçek açar, tomurcuklanır. O şekilde ben size şöyle arkadaşlar buradan başlayalım. Soğanın kabukları arkadaşlar. Soyalım. Sadece kabuk arkadaşlar. İki soğan olacak sevgili dostlarım. Şöyle bunu da ince tabakasını bir de yani olabilir ikinci tabakayı da alabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve böyle bir kase getirin arkadaşlar. İçine böyle kabuklarını koyun. Ve sıcak su arkadaşlar. Sıcak su. Hani bitkilerinize göre ne kadar e, harcamak istiyorsanız ona göre e, yapabilirsiniz. Tam doldurabilirsiniz arkadaşlar. Benim bitkilerime bu yeter. Şöyle kapağını kapatın sevgili dostlarım. Yarım saat bu şekilde soğuyuncaya kadar bekletin arkadaşlar. Ve ben önceden hazırladığım, yaptığım arkadaşlar, ben bunu şöyle bir ağzını açayım. Soğan suyu sevgili dostlarım. Ve ekstra şu pirinç suyu. on gün önce ben e, pirinç suyunu hazırlamıştım. Çünkü altta pirinç var arkadaşlar. on gündür bu şekilde ben bekletiyorum sevgili dostlarım. Şöyle ben alayım. Kavanozumu alıyorum sevgili dostlarım. Dökmeden yarı soğan suyu, yarı pirinç suyu sevgili dostlarım. Altta pirinç var sevgili dostlarım. Bu şekilde suyunu hazırlıyorum arkadaşlar. Ve ben şu şekilde indiriyorum. Kaseme koyuyorum orkidemi ve şöyle döküyorum arkadaşlar. Buradan da tabii ki olabilir ama alttan suyu çekmesi çok daha iyi arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir E, şişe hazırladım. Biraz suyu içine koyuyorum sevgili dostlarım. Şöyle böceklerden, mikroplardan arkadaşlar, yani düşünebileceğiniz her bakteriden e, arındırmak, temizlemek istiyorsanız sevgili dostlarım, şöyle pamukları da alın şu şekilde ve püskürtün arkadaşlar. Yaprakları bu şekilde temizleyebiliriz nazikçe arkadaşlar. Şöyle, şöyle temizleyin. Tüm böceklerden, kötü bakterilerden arındırmak ve temizliğini, yaprakların temizliğini yapmak istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle hem gübre her şeye karşı çok iyi. Bunu kaçırmayın sevgili dostlarım, uygulayın. Kurutun arkadaşlar böyle pamukla. Şöyle yaprak aralarını temizleyelim sevgili dostlarım. Ve arka arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. on beş dakika bu suyun içinde kalabilir sevgili dostlarım. on beş dakika tutun, saatinizi ayarlayın. on beş dakika tek bu suyun içinde kalsın ve çıkartın arkadaşlar. Gübresi bu. Orkidelerin gübresi bu arkadaşlar. Deneyin, pişman olmayacaksınız. Gerçekten pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Ve çiçeklenmesini de istiyorsanız bu ekstra, bu size söylediğim çiçeklenmeler için de çok çok iyi arkadaşlar. Tepesinde çiçeklerin eksilmesini istemiyorsanız bu hazırladığım suya katın. Bunun yaprağını da silelim sevgili dostlarım bu suyla. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Tutun. Şu şekilde. Gerçekten onların sağlığı için bunu sakın sakın kaçırmayın arkadaşlar. Orkide sevenler, orkideler yetiştiren arkadaşlarım bu kesinlikle bunu kaçırmasınlar sevgili dostlarım.
Şöyle hem pirinç suyu arkadaşlar, hem pirinç suyu hem soğan suyu. Tam tarifime göre yapın arkadaşlar. Pirinç suyu on gün e, bekletilecek sevgili dostlarım. Soğuk suda, sıcak suda olabilir. Hiç sorun olmaz. on gün bekletin. E, soğan sıcak suda bir yarım saat bekletin. Bekletin. O şekilde arkadaşlar e, bitkinizi temizleyin. E, ekstra gübreli su yapın ona. Gerçekten bu orkideler için inanılmaz derecede çok verimli. Hem gübre hem onları tüm e, bakterilerden, sineklerden arındıracaktır sevgili dostlarım. Ve kesinlikle bitkinizden ve bu yaptığım, hazırladığım e, gübreden bir de ekstra ilaç arkadaşlar, çok memnun kalacağınıza yüzde yüz garanti verebilirim sevgili dostlarım. Ben kesinlikle orkidelerimi bu şekilde ben bakımını yapıyorum arkadaşlar. Tepesinde çiçekler eksilmiyor. Çiçekleri için de çok çok güzel. Çok çok güzel bir verim arkadaşlar. Bir gübre türü. Denemenizi gerçekten çok çok isterim sevgili dostlarım. Şu şekilde arkadaşlar. Çiçeğinin güzelliğine bakar mısınız? Ve tekrardan tomurcuk vermeye başladı arkadaşlar. Şöyle. Çiçeğe bakar mısınız? Yaprağın canlılığına bakar mısınız sevgili dostlarım? Gerçekten size tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Bu suyun içerisinde biz sadece bir on beş dakika beklemesi yeterlidir onun için arkadaşlar. Gübresini aldıktan sonra e, hemen alın. E, açık e, açık e, bir alanda olsun arkadaşlar. E, güneş olmasın. E, gerçekten e, nasıl diyeyim? E, arada bir camlarınızı açın. Cam önünde olsun arkadaşlar. Perde arkasında dursun. E, bu bitkiniz, orkideleriniz gerçekten çok çok güzel orkideler elde edeceksiniz. Tepesinde çiçek eksilmeyen orkideler olacak. E, odanızda olsun, mutfağınızda olsun. Öyle bu şekilde güzel duracağından eminim arkadaşlar. Arkadaşlar ben videomu burada sonlandırıyorum. Sevgili dostlarım, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.